Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft Part 5 çekiyoruz. Arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Evet. O elimize girin. Kapı git, kapı git, kapı git. Minecraft. Arkadaşlar neden böyle videolar gelmiyor? Tabletim anca şarj oluyor arkadaşlar. O yüzden pek fazla video gelmiyor. O yüzden böyle. Altı. Kırmızı elma dakika. Arkadaşlar siz en çok hangi elmayı seviyorsunuz? Yeşille kırmızının torunu, yeşille sarının torunu, kırmızıyla sarının torunu. What? Ben burada mıydım işte? Oğlum unutmuşum lan. Buradan nereye gitmişiz? He, siz yokken ben buraları kazmıştım biraz. Veya videodayken kazmıştık. Pek hatırlamıyorum arkadaşlar. Bir iki haftadır video çek gelmiyor biliyorsunuz. Şöyle bir tabletim şarj olmuyor. Şu yüzeye bir çıkalım. Şöyle çıktık. Şimdi şöyle tekrardan bir şey yapalım. Ah keşke buraları merdiven şeklinde yapmasaydım. Merdiven şeklinde yapıp buraları böyle yapmasaydım ya. Sonunda. Aa! Aa, bana. Oh. Ana dört biftek gelmiş. <gasps> Yok şu an. Boş yapma lan. Elmasımız güvende bir bakalım. Elmaslar, güvende misiniz dostlar? Yarın çok geliyorlar. Şut. Alex Bra. Kimse görmüyor. Kimse görmesin. Ne yapıyoruz? Görünmüyoruz. Şunu koyacağım. Nereye gidin amına koyayım? Dur. Ananı. Ananı. Efe sen kendin adını öldürdün. Tamam çocuk. Ben baba ben kelebek. Ne sana var orada? Gel gel. Gel gel gel. Hadi hoşça kalın. Hadi iyi boğulmalar kardeş. Hadi iyi boğulmalar. Şuradaki adam da boğulmuştu. Ana. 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 Hadi. Buraya çit. Buraları çit çektik. Al şunları al al al. Arkadaşlar. Değişik Minecraft. Normal Minecraft gibi. Hoşçakalın, bay bay. Hoşçakal. Bay bay.